Arkadaşlar, çalışmadığı zannedilen kasama Srimok'u dün akşam topladım ve tertemiz ayarladım. Flybarlı olarak ayarladım. Ee, görüldüğü gibi üzerinde Savox on iki elli sekiz Cyclic servoları, Savox marka yine on iki doksan kuyruk servosu, Futaba'nın G Y beş yüz yirmi kuyruk gyrosu mevcut. Align doksan birlik egzoz mevcut, performans egzozu. Ee, O S doksan bir H Z motor var modelde, çalışır durumda. Şu an bütün hortum, e, bağlantıları falan her şeyi tamam, ayarları tamam. Görüldüğü üzere de kumandam çalışıyor. Alıcıyla bind edilmiş, ayarları yapılmış halde. Sadece şu an anapallerim yok. O yüzden çıkartıp uçuramıyorum. Anapalleri de en yakın zamanda edineceğiz zaten. Üzerinde alıcı piline kadar mevcuttur. üç bin mahlık iki S pil vardır üzerinde. Align marka B altı T regülatör mevcut. Ondan sonra görüldüğü gibi yedekleri de göstereyim arkadaşlar size. Şu an kumandam kendi kendine. Şunu da göstereyim bu arada. Çalışıp çalışmadığını görsün herkes. Yedekleri göstereyim size arkadaşlar. Bir adet kanomot, iki adet kanomot kanopi var. Biri kırmızı, biri de görüldüğü üzere sarı. İkisi de gıcır gıcır kanopiler. İki adet frame mevcut ki şeyde satışta görüldüğü gibi. Bir adet kanopi taşıma çantası mevcut. Ondan sonra yedek parçaları görüldüğü üzere Flybarless kafası var orijinal. Şu an flybarlıdır model. Yanında yedek şaft. Görüldüğü gibi eksiksiz bir kittir. Alana hayırlı olsun.